Salgın sürecinde sigarayı bırakanların sayısı artıyor. Yeşilay'ın yaptığı araştırmaya göre her 10 kişiden biri koronavirüse yakalanma endişesi nedeniyle sigarayı bıraktı. Uzmanlar da salgın döneminin buna uygun bir süreç olduğuna dikkat çekiyor.
Salgın ve kısıtlamalar sigarayı bırakma motivasyonunu artırdı. Yeşilay'ın araştırmasına göre son 6 ayda sigarayı bırakan her 10 kişiden birinin gerekçesi aynı.
Sigara içenlerde bu hastalık daha ağır geçebiliyor. Bu bilgi yaygınlaşınca toplumda da bir duyarlılık oluştu ve sigarayı bırakmak için bir neden daha ortaya çıkmış oldu. Bırakma isteğinde ciddi artış yaşandı. Bu çok güzel, olumlu bir gelişme.
Sigarayı bırakmayı düşünenlerin oranı %65'e çıktı. Her 4 kişiden biri de sigara kullanımını azalttı. Ancak uzmanlar sigarayı azaltarak değil birden bırakılmasını öneriyor.
Aslında o sigara nikotin krizi bir 8-10 dakika sürüyor. O süreyi böyle hoşuna giden bir şeyle atlatırsa, sigarayı yakmasa dahi o kriz kendiliğinden geçiyor. Bağımlılıktan kurtulmak için gerçekten iyi bir dönem. Hani kendisi için bir iyilik yapmak istiyorsa kişi tam zamanı.
Sigara koronavirüse yakalanma riskini de artırıyor.
Kişi sigarayı içmek için maskesini indiriyor. Bu bir risk. Çakmak paylaşımı, işte sigara paylaşımı gibi elden ele yine virüs taşınabilecek bir durum ortaya çıkıyor. Bir de üfleme durumu var. Tabii üfleyince de bu sefer yine aerosoller çıkıyor.
Salgın sürecinde Alo 171 sigara bırakma destek hattını arayanların sayısında artış görüldü.